Vay kardeşim benim Turan taktiği. Ulan resmen tarihi yeniden yazdı adam. Geliyor kral. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Selam. Nasıldım ama beyler? Oğlum efsaneydin lan. Oğlum çok zekice, helal olsun be. Eyvallah beyler, sağ olun. Aferin oğlum. Baba? Evet oğlum, ben. Baba, burada ne işin var? Oğlumu tebrik etmeye geldim. Nasıldım baba, beğendin mi? Çok iyiydin oğlum, aynı benim gençliğim gibi. He bir de ben ne duydum lanit. Ne duydun baba? Azerbaycan oğlum sana kadın bulmuş, evlenmek istememişsin kız seni sevdiği halde. Ya evet de baba, ben evlenmeyi düşünmüyorum. Ne demek düşünmüyorum lan? Baba kızmana ne gerek vardı? Tamam sakin. Ben onu bunu anlamam, herhangi bir kızla evleneceksin. Bu kadar. Tamam baba. Aferin benim canım oğluma. Hadi kendinize iyi bakın evlatlarım. Ulan şerefsiz Azerbaycan, hep senin yüzünden geldi lan bunlar başıma. Vuracağım oğlum seni, son duanı et.